Ses, arı sesi mi ya? Nerede acaba? Anam burnum, burnum! Ay çok susamışım şuradan bir su içeyim. Hoppa. Allah! <laughs> Allah cezanı versin Rıfkı! Gelme peşimden defol! Lan bir rahat dur oğlum lan, bir rahat dur lan, bir rahat dur. Ha, baba poşette ne var? Bana ne aldık ki? <laughs> evet şimdi dünya uzun atlama rekorunu kıracağım. Evet atlıyoruz hazır. Bir, iki, üç, Allah! Lan oğlum İhsan kalk yerine yat lan. Lan ne diyorum? Ya bir beş dakika daha uyuyayım yatacağım ya Allah Allah. Ne var ki yani? Ne tembel herifsin ya. Bir, iki, üç, hop! Uy. Ulan ne kül aldık be. Uy. Lan Beşiktaş. Oy anam. Uy. Hop, o ne lan? Allah Allah. Lan, lan iyice kullandım lan, lan. Lan çok kıllandım ben bu işten. Durdurun lan şunu. Durdurun lan. Allah, Allah kafam. <laughs> <laughs> imdat. Of kakanın büyüklüğüne bak. Anam. Lan çekilin ayağını bizim arabadan. Tırnak tırmık manyağı yaparım gerizekalı. Abi yardıma geleyim mi abi? Oğlum defolsana lan git. Git tam buradan. Pis hayvan. Pire torbası manyak. Lan defol git. Abi polis çağır oğlum bence. Lan oğlum Necmi bir tat kayıyor lan burası. Oğlum çok kayıyor. Ana Allah. Lan tutun beni oğlum çıkarın lan beni buradan. Necmi bir nereye gittiniz oğlum? Lan oğlum beni de alın lan. Bırakmayın beni burada adam. Tekir abi bir 50 liram var mı abi? Lan defol git lan yok sana para bana Pislik hayvan seni.